Yeliz'in Günlüğü'ne hoş geldiniz. Hayatınızı kolaylaştıracak pratik bilgileri sizler için toplamaya devam ediyorum. Bugün neler yapacağız? Şöyle bir masama göz atalım isterseniz. Mutfağımızdan eksik etmediğimiz, severek yediğimiz gıdaların bozuk olup olmadığını nasıl anlayacağız? Ve onları daha uzun süre nasıl muhafaza edeceğiz? Bunların hepsinin bilgisini vereceğiz size. Uygulamalı yumurtaya tazelik testi yapacağız ama önce sizi merak ediyorum. Acaba bu bozulmuş gıdaları nasıl anlıyorsunuz? Hadi şöyle bir Üsküdar'a gidelim, Salacak sahiline inelim, size biraz deniz havası aldıralım ve soralım. Bugün sizin için Salacak'a çıktık. Şöyle bir Üsküdar havası aldıralım size dedik. Biraz sonra soracağız bakalım bu temiz havada bozuk gıdalar nasıl anlaşılıyormuş? Sebzelerini daha uzun süre nasıl muhafaza ediyormuş hanımlar? Bir şey soracağım. Kendi kendime çiçek mi alayım? Alayım mı?
Alınır tabii. Sana bir hediye gibi olur.
Neden?
Sana feda olsun.
Bana feda olsun.
Senin güzelliğin için olsun.
Başka? <laughs> İltifatı bulun.
Allah seni sevdiğine kavuştursun inşallah.
Amin.
Mutluluğu göresin.
Herkesi, tüm sevenleri kavuştursun.
İnşallah canım.
Çocukları, annelerini, annelerin çocuklarını, hastalara şifa versin inşallah.
Allah mutluluk, evet herkesi. Amin amin. Mutluluk olsun inşallah.
Amin. Ev hanımı mısınız?
Evet.
Evdeki bozuk gıdaları nasıl anlarsınız? Et, balık, tavuk ya da peynir.
Kokusundan genelde anlarız.
Siz de anlar mısınız?
Ben anlamam. Eşim anlar onu.
O da kokusundan anlar. Niye anlamaz, anlarsın tabii.
Peki sebzelerimizi, yeşilliklerimizi daha uzun süre nasıl muhafaza edebiliriz? Mesela dolapta nasıl saklarsınız onları?
Dolapta öyle koyarız. Bilmiyorum. Poşetinden çıkarım pazardan aldıktan sonra ya da halde şeyden aldıktan sonra öyle.
Yıkayıp mı koyarsınız peki?
Yıkamadan koyuyoruz, evet.
Size bir sorum olacak. Evdeki bozuk gıdaları nasıl anlarsınız?
Vallahi kokusundan, görüntüsünden.
Mesela eti nasıl teşhis edersiniz? Zehirlenmesi de tehlikelidir oldukça. Tavuk da aynı şekilde.
Evet, evet. Rengi değişiyor etin. Oradan anlıyorum. Ya da kokusu daha ağırlaşıyor.
Yani evet, yiyeceğimiz kadar aldığımız için hani dip frizden çıkardığımız zaman da onun belirli bir süresi var. Hemen tüketildiği için anlıyoruz onu. Ona göre tüketiyoruz.
Peki yeşillikleri, sebzeleri nasıl muhafaza edersiniz? Bir yönteminiz var mı daha uzun süre kalması için?
Ben şey yapıyorum, yıkıyorum. Hani o kurutma makineleri var ya, onunla yapıyorum, kurutuyorum. O zaman bayağı uzun süre kalıyor yani.
Ben yiyeceğim kadar alıyorum. Bir de şey, eskisi gibi değil sebzeler kesinlikle. Hani ne kadar yıkasan da çok iyi muhafaza etmeye çalışsan da çok çabuk bozuluyor yeşilliklerimiz.
Hah, buldum. Leopar desenine de bayılırım. Bayılırım leopar desenine. Merhaba, nasılsınız? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. <laughs> Kaçırdık mı? Sizi kaçırmayalım lütfen. Biraz sohbet edeceğiz. Bir soru soracağım size. Buyurun, sizi de şöyle alayım. Evdeki bozuk gıdaları nasıl anlarsınız?
Son kullanma tarihine bakarak anlarız.
Peki son kullanma tarihi değil de mesela ettir, tavuktur. Diyelim ki hani etiketini de attık. Ya da peynir.
Rengi kaçar, sarılaşır. Ondan anlarım. Tadı bozulur. Başka ne?
Renk değişiminde.
Renk değişikliği olur.
Peki mesela sebzelerimizi, yeşilliklerimizi daha uzun süre saklamak için bir yönteminiz var mı? Onları nasıl saklarsınız dolapta mı, dışarıda mı ya da yıkar mısınız?
Genellikle haftalık aldığımız için pazardan alışveriş yapıyoruz sebzeyi taze taze.
Ben gazeteye sarıyorum. Zararlı mı acaba? Yani gazeteye sarıyorum. Yıkamadan önce koyuyorum. Sonra yıkıyorum.
Şimdi gazetede bir şekilde gazetenin üzerindeki yazılarda kimyasal olduğu için gazete
Sonra duydum ben onu. Şu renksiz kağıtlara, yani baskısız kağıtlara koymaya başladım.
yıkamıyorsunuz.
Yıkamadan.
Yıkamadan koyuyorum. Evet.
Sen ne güzel yemekler yapıyorsundur kim bilir.
Bilmem. Allah bilir. <laughs> İnşallah gel yiyelim beraber.
Tamam, ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz? Bir dakika.
Gel yiyelim, şurada oturuyorum.
Bir.
Teşekkür. Bekliyorum.
Ne yemek var, ne olacak ona göre karar verelim. Öğle yemeğine, evet, prodüksiyon.
Vallahi gözlemeler falan var gelirsen.
Gözleme mi dedin? Ne dedin? Gözleme mi dedin? Ankaralıyım.
Ha, bize yakın. Ben de Kastamonluyum.
Kastamonu. Aa, Kastamonu çok güzel bir şehirdir. Etli ekmek.
Duruyor şu anda.
<laughs> Var.
Hazırda gel.
O zaman röportajı bitirelim, biz gidelim yani, gidelim. Geliyorum, kaç numaradasınız?
Ha, Cibeci Apartmanı 5 numara.
Oo, ver ver.
Hep hanımlara soruyoruz. Biraz da genç delikanlılara soralım. Acaba onlar evdeki bozuk yiyecekleri nasıl anlıyorlar? Soralım mı size? Ettir, balıktır, tavuktur nasıl anlarsınız bozulup bozulmadığını ya da peynirin?
Zaten ben yabancı. <laughs> Yani Türkçe biraz biliyorum. Maalesef.
Vallahi gayet güzel konuşuyorsunuz maalesef falan. Her şeyi öğrenmişsiniz. Arkadaşınız mı?
Ben de yani.
Siz de aynı. Ha, anladım. Ben de aynı. Ben de biliyorum bozuk. Peki o zaman aynı dilden konuşalım. Az Türkçe biliyorsunuz. Evdeki var bozuk gıda. Var mesela peynir. Nasıl anlarsın sen bunun bozuk olduğunu?
Bozuk peynir.
Bozuk peynir nasıl anlaşılır? Renginden mi, kokusundan mı?
Anlamadım. Maalesef.
Hiçbir anlamıyor. Ne tesadüfsü. Hiçbir cevap vermemek için gençlerde yeni bir trend. Cevap vermemek için az var Türkçe. Ben de az var Türkçe ile sordum. Ben de az var Türkçe ile sordum. Hı. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyi, teşekkür ederiz.
Yakalandınız. Baktım ki bana bakıyorsunuz, dedim bu fırsatı kaçırmamam lazım. Evdeki bozuk gıdaları nasıl anlarsınız?
Bozuk gıdaların bozulmasını mı?
Mesela peynir bozuldu, tereyağı ya da et, balık.
Yüzü şey olur.
Ne olur?
Sararma olur yüzünde, ondan bilirim yani.
<laughs> Ne gülüyorsun?
Ben şeyden geldim, Kayseri'den buraya
Kayseri'de bozulmuyor mu gıdalar?
Bozuluyor canım, bozulmaz olur mu? Bozulunca yüzü sararır.
Peki yeşillikleri falan nasıl saklıyorsunuz?
Anlarım ondan. Yeşillikleri
Sebzeleri uzun ömürlü olması için.
uzun ömürlü olması güzel yıkarım, kurularım. Jelatinlerim korum dolaba.
Jelatinleyip koyuyorsun.
Evet. Öyle koyarım, o da güzelce durur.
Ondan sonra da bir güzel yerim diyorsun.
<laughs> Evet.
Oh, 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 oh.
Öyle.
Kayseri'ye selam gönderelim mi buradan?
Gönderin.
Mantı yapıyor musun?
Evet. Gelin yiyin bir gün, beklerim inşallah.
Bir kaşığa Kayseri'de öyledir. Bir kaşığa inşallah 40 tane sığması lazım derler.
Beklerim inşallah. Evet, küçük küçük yaparız.
Evet, bir kaşığa 40 tane sığıyorsa işte o Kayseri mantısıdır. 40 tane bir kaşık.
Kayseri mantısı. Evet, biz de öyle yaparız.
İnsan ölür ölür onları yaparken.
O güzel yapılır.
Akşama kadar beli kopar, sırtı kopar.
O güzel olur, güzel gibi. Onu dolmaz.
Güzel de beli kopar, sırtı kopar onları yapana kadar.
Onu biz daha iyi doldururuz. Büyükten güzel olur yani.
Ben yapmaya gelmem, yemeğe gelirim.
İnşallah beklerim.
Yapmaya değil ama.
Tamam, beklerim.
Sofrayı da toplamam.
<laughs> Başımın üzerinde yerim var.
Tamam o zaman. Bugün yemek teklifleri. Hoşça kalın, iyi eğlence. Bugün üst üste yemek teklifleri alıyorum. Biraz önce Konya'nın etli ekmeğiyle ilgili teklif geldi. Şimdi Kayseri'nin mantısı. Çabuk röportajı bitirelim Mithat.
Size bir sorum olacak. Hemen fotoğrafa devam edin. Evdeki bozuk gıdaları nasıl anlarsınız? Nasıl anlaşılıyor bozuk gıdalar?
Tam adamına sordunuz ama Ben resim çektirmeyi hiç sevmiyorum.
Neden?
Onun için çok özür diliyorum.
Ben de hiç sevmiyorum, gördünüz. Ben hiç hoşlanmam. Hiç hoşlanmam. Anında poz verin. Size bir sorum olacak. Evdeki bozuk gıdaları nasıl anlarsınız? Mesela sebzelerimizi, yeşilliklerimizi daha uzun süre kullanmak için, uzun ömürlü olması için ne yaparsınız? Nasıl saklarsınız onları?
Gazete kağıdına saklarsınız.
Sevdaya hangimiz sevmedik çılgınlar gibi. Sizin de söylediğiniz gibi renginden, kokusundan, evet, en önemli anlaşılma sebeplerinden bir tanesi rengi, kokusu. Peki şöyle başlayalım. Et çok severek pişirdiğimiz, özellikle zehirlenmesinde, bozulmasına çok dikkat etmemiz gereken bir gıdamız. Et de üzerinde yapışkan bir tabaka oluşmaya başlar. Et eğer bozulmaya başlamışsa rengi değişir, kötü bir koku olur. Onun için etlerimizde eğer kıymaysa buzdolabının altında bir gün, etse 2-3 gün muhafaza etmeliyiz en fazla. Eğer daha uzun süre muhafaza etmek istiyorsak da yağlı kağıda sarıp eğer difrize atarsak daha uzun süre muhafaza etmiş oluruz. Peynirler hayatımızın bir parçası, kahvaltılarımızın vazgeçilmezi, protein açısından oldukça zengin. Onlar da özellikle çok kısa sürede bozulur beyaz peynir. Kaşar peyniri de öyledir. Bir de eskitilmiş peynirler vardır. Onları daha uzun süre kullanabiliriz. Mesela tulum peyniri yaklaşık 1-1,5 sene kullanabiliriz tulum peynirini. Eskitilmeye müsait peynirlerdir. Fakat kaşar, lor, beyaz peynir gibi peynirler daha kısa sürede tüketmemiz gereken peynirlerdir. Beyaz peynirin bozulduğunu zaten hemen aşağı yukarı anlarız. Sararmaya başlar. Üzerinde böyle delik delik kabarcıklar oluşmaya başlar. Kaşar peyniri de yine aynı şekilde kokusundan, tadından ve görüntüsünden anlayabiliriz. Bunları nasıl muhafaza etmeliyiz? Mesela beyaz peynirimizi aldıktan sonra aşağı yukarı bir hafta sonra normal sakladığımızda sararmaya, ekşimeye, bozulmaya başlar. Beyaz peynirimizi mutlaka cam kavanozda muhafaza etmeliyiz. Hava almadığı zaman, havayla temas etmediğinde bunun bozulma süresini biraz daha uzatmış oluruz. Yine aynı şekilde kaşar peynirimizi de streç filme sarabiliriz. Hava almayan kapların içerisine koyabiliriz.
Tabii tuzuna az tuzlu veya tuzlu olmasına göre değişir peynirlerin dayanma süresi. Aşağı yukarı derecesi artı 4 derece peynirler için ideal bir ısıdır. Artı 4 derecede dolabınızı ayarlarsanız onlar için ideal olabilir. Aynı zamanda bu sebzeler için de uygun ideal bir ısıdır. Burada konservelerimiz var. Konservelerde de bozulma çok önemlidir ve tehlikelidir sağlığımız açısından. Bozulmuş konserveyi nasıl anlarız peki? Çok basit aslında. Bu yukarısı ve tabanı eğer şişkinse mutlaka bozulmuş demektir. Almayınız, tüketmeyiniz. Salça kavanozları alırız. Salçaları ne yapacağız peki? Salçayı bu şekilde konservede aldıktan sonra onu en güzel saklama koşulu açtıktan sonra şöyle bir cam kavanozun içerisine koyacağız. Boşaltacağız. Bakalım. Şöyle salçamızı koyalım. Yine aynı şekilde bu arada salçayı koyarken size bahsedeyim. Mesela reçelde nasıl kendini belli eder? Reçelde de yine ekşime ve köpürme olur bozulduğu zaman. Reçellerimizi de mutlaka eğer açmadıysak dışarıda karanlık serin bir yerde, açtıysak da buzdolabında muhafaza etmemiz gerekiyor. Buzdolabının kapağı daha idealdir onlar için. Hepimizin evinde böyle cam kavanozlarımız vardır. Atmaya da kıyamayız. Bu konuyu çok işledik sizinle. Kavanozlardan güzel şeyler de yaptık. Bu arada domates salçasının kokusu da harika. Evet. Salçamızı koyduktan sonra şuradan yağımızı çıkartalım. Biraz üzerine sıvı yağ damlatıyoruz. Şöyle açalım. Daha uzun süre muhafaza edebilmek için salçanın üzerine böyle yağ damlatıyoruz. Ara sıra bu işlemi kullandıkça tekrarlarsanız bu arada salçanız da çabuk bozulmamış olur. Yine mutfağımızdan eksik etmediğimiz kahvaltılarımızın da vazgeçilmezi, hatta tatlılarımızın, pastalarımızın, tüm yemeklerimizin içine giren neredeyse yumurta çok önemli. Tazeliği bayattı. Biraz sonra bununla ilgili de güzel bir test yapacağım. Evde çok rahat anlayabileceksiniz. Peki yumurta bozulmuşsa bunu nasıl anlayabiliriz? Aslında çok kolay. Şöyle hemen bir yumurta kıralım. Şimdi mesela bu bozuk bir yumurta değil. Eğer yumurtanın beyazı yeşile dönmeye başlamışsa ve sarısında da siyah ve kırmızımsı çürümeler başladıysa bırakın bayatı, o yumurta bozulmuş demektir. Yumurtanın muhafaza etme koşulları da önemli. Aslında mesela ben duyduğumda çok şaşırmıştım. Yumurtayı soğandan, balıktan ve temizlik malzemesinden uzak yerlerde muhafaza etmemiz gerekiyor. Peki neden? Çünkü yumurtanın gözenekleri dışarıdan hava aldığı için bütün kokuyu içine çekecektir.
O yüzden bunlardan uzak tutmamız gerekiyor. Serin ve özellikle mesela hani yazın buzdolabı ama kışın buzdolabına koymanıza da gerek yok. Serin bir yerde muhafaza ederseniz bu sizin için yeterlidir. Yumurta böyleydi. Biraz sonra tazelik testi yapacağım. Eve aldığınız yumurtaların hangisi bayat, hangisi taze? Çok basit bir testi var. Ama yeşilliklerle bir devam edelim. Yeşillikler işte böyle yeşil yeşil, bütün şifası, her şey belli oluyor. Birazcık böyle kendini bıraktıysa yeşillikler, ama sararmadan bahsetmiyorum. Eğer sarardıysa mutlaka onları tüketmeyin. Sararmış kısımları çıkartın, yeşil kısımları varsa tüketebilirsiniz. Ama böyle birazcık solmuşsa, solgun gibiyse, sararmaktan bahsetmiyorum. Ne yapabiliriz? Çok basit bir işlemi var bunun. Şöyle geleyim. Burada sıcak suyumuz var. Şuradan bir sirke alayım. Soğuk suyun içerisine birazcık sirke damlatıyorum. Yeşilliklerimizi önce sıcak suyun içerisine batırıyoruz. Bakın şimdi nasıl canlanacaklar. Sıcak suyun içerisinden sirkeli soğuk suyun içerisine koyuyorum. Şimdi çıkarıyorum. Şöyle şuraya koyalım. Biraz da süzelim. Bakın nasıl canlandılar. Yeşilliklerimiz biraz önce kendilerini bırakmışlardı. Sıcak sudan sirkeli soğuk suya koyduğumuz zaman kendilerine geldiler. Şimdi afiyetle tüketebilirsiniz. Ayrıca sirke biliyorsunuz yeşillikte kalan mikropları da öldürmeye büyük bir yardımcıdır. Ben de hep merak ediyorum, acaba bu yumurta bayat mı taze mi? Önceden bu yöntemi bilmeden önce çok zorlanıyordum. Hatta şöyle bir işe de yaradığı söylenir. Bu da olabilir. Taze mi bayat mı şöyle bir yakından sağlarsınız. Eğer çok hareket ediyorsa tazedir, az hareket ediyorsa bayattır ya da tam tersi. Bakalım. Ama bu yöntem daha kolay ve garanti bir yöntem. Şöyle yaklaşık 1-1,5 litre bir suya birazcık tuz atıyoruz. Ondan sonra bu yumurtalardan bir tanesi taze, bir tanesi bayat. Bakalım ne olacak, nasıl anlayacağız? Yumurtalardan bir tanesi dipte, bir tanesi havada. Havada kalmasının sebebi içinde oluşan hava kabarcıkları. Bu hava kabarcıkları yumurta bayatladıkça daha fazla ortaya çıkıyor ve sivri olmayan uçları yumurtanın bu şekilde gördüğünüz gibi suyun yüzeyine çıkıyor. Taze olan yumurta ise dipte kalıyor. İşte bu kadar kolay. Suyun içerisine biraz tuz atın, yumurtaları bırakın. Hangisi taze, hangisi bayat test edin.
Bir deneyle yine karşınızdayım. Bakalım şimdi nasıl bir deney yapacağız. Çok basit bir deney yapacağım. Evde de uygulayabileceğiniz eğlenceli bir deney. Peki deneyimizde neler var? Deneyimizde bir su kabına ihtiyacımız var. Bir tane diyet kola, bir tane de normal kolaya ihtiyacımız var. Bakalım diyet kola ile normal kola arasındaki fark ne olacak suya bıraktığımızda? Önce normal kolayı atıyorum suyun içerisine. Sonra da diyet. Normal olan yani şekerli olan dibe çöktü. Şekersiz olan diyet kola da yukarıya çıktı. Pratik bilgilerimizi yaptık, deneyimizi yaptık. Şimdi ne kaldı? Yarışmamız kaldı. Yarışmamız için bakalım çıkalım sokaklara. Nereye gideceğiz ve hangi yarışma yapacağız? Hadi buyurun. Yine sokaklardayız. Bu sefer masamızda bakın neler var. Rengarenk balonlar. Balonları şişmiş yarışmacılarımız hepsi hazır. Biraz sonra balondan bakalım kaç tane cep telefonu kılıfı yapacaklar sadece bir dakika içerisinde. Önce bir yarışmacılarımızı bakalım. Sizi alıyoruz. Alacağız sizi. Hanımefendi sizi alıyoruz. Buyurun sizi alalım. Buyurun hanımefendiyi de alalım. Şöyle bir kendinize güveniyor musunuz? Balonu da şişirdiniz. İsminiz nedir?
Yücel.
Hanımefendi sizin isminiz?
Nurşen.
Nursel Hanım.
Nurşen.
Nursel Hanım, biz yarışmayı yapacağımızı söylediğimiz zaman kendisi ben yarışmak istiyorum dedi.
Evet.
Biliyorsunuz bunu. Yaptınız mı daha önce?
Evde uyguladım, evet.
Evde uyguladınız.
Evet.
Siz?
Ben hiç yapmadım, ilk yapacağım.
İlk defa yapacaksınız. Hadi bakalım. O zaman ilk yarışmacımızla biraz sohbet ederek başlayalım. Şöyle sizi şöyle alayım. Nerelisiniz?
Samsun. Evet.
Samsunlusunuz. Ev hanımı mısınız?
Evet, ev hanımıyım.
Arkadan Samsunlular var destekleyen.
Ben de Samsun, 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 Samsun.
Siz de mi Samsunlusunuz? Ne kadar çok Samsunlu varmış. Ev hanımısınız.
Evet, ev hanımıyım.
Bu şeyi nerede gördünüz balonla cep telefonu?
YouTube'dan izlemiştim daha önce.
İnternetten izlediniz, yaptınız. Zevkli de bir şey.
Evet.
Kullandınız mı hiç öyle cep telefonu?
Bir iki gün.
Bir iki gün kullandınız.
<laughs> Evet.
Hadi bakın. Çocuk var mı?
Evet var.
Kaç tane?
3 tane. Kırklareli'nde okuyan kızıma selamlar.
Gönderelim buradan.
Edirne'de okuyan oğluma selamlar ve 3 yaşında evde ufak bir oğlum var. Onu da kocaman öpüyorum.
Peki. Şimdi kronometremi başlatacağım biraz sonra. Cep telefonu elimde. Şöyle size vereyim. Şöyle tutun.
Tamam.
Şöyle tutun. Düdüğe bastığım zaman bir dakika süreniz var. Bir dakika içerisinde kaç tane kılıf yapacaksınız ya da yapabilecek.
Yaptığımız çıkartıp tekrar mı?
Yaptığınızı çıkartacaksınız, yenisini şişireceksiniz kendiniz. Hazır mısınız? Buyurun. Süremiz başladı.
Alkış alalım, alkış alalım Nursel abla. Devam, devam. Süremiz devam ediyor hemen. Bakalım kaç tane, bakalım kaç tane.
Aynı balon oluyor mu?
Bakalım kaç tane kılıf geçirebilecek bir dakika içerisinde Nursel abla. Evet, ikinci geliyor. İkinci olmadı, çıktı. Çıktı, çıktı, çıktı. Bir daha, bir daha baştan, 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 baştan.
Profesyonel olmuş.
İkinci. İkinci, son 15 saniye. Son 15 saniye.
Ben 3 tane yaparım.
İkinci de oldu. Son 10 saniyeniz var. İkinci oldu. 5 saniye. 4, 3, 2, 1, 0. Üçüncü de oldu. Evet. Alkışlıyoruz. İsminiz ne?
Orhan.
Orhan abi nerelisin?
Ordu.
Ordulusun.
<laughs> Ordu.
Ne iş yapıyorsun burada?
Ben özel güvenlik.
Özel güvenlik.
Evet.
Çoluk çocuk var mı? Evli misin?
Gezmeye geldim. Şu an bekarım.
Şu an bekarsın. Peki ne diyeceksin rakiplerine? Neler söylemek istersin?
Yani ben iddialıyım. Bakalım artık ilk yapacağım ama iddialıyım.
İlk defa yapacaksın, iddialısın.
İlk defa yapacağım, iddialıyım.
Kendine güveniyorsun.
Yani gördüm, ilk defa gördüm. Yapabileceğimi zannediyorum yani.
Siz ne diyorsunuz?
Yapamaz, yapamaz.
Samsun'da hemşerinizi koruyorsunuz.
Hemşerimiz ya. Hemşerimiz ama yapamazsın. Ha bak yapamazsın.
Bakacağız artık.
Göreceğiz, evet.
Artık bakacağız.
Yapar diyorlar. Bakalım bir alkış alalım o zaman. Bir alkış alalım, bir moral alkışı. Bir dakika süreniz var. Düdüğüme basıyorum. Evet bakalım. İlk kılıf geçecek mi? İlk kılıf, ilk kılıf, ilk kılıf. Bırakın. Alkış alalım, ilk kılıf tamam. Hemen devam, devam, devam. Hemen hızlıca şişiriyorsunuz ikinciyi. 3 tane geçirdi rakibiniz. Hemen, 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 hemen şişirin. Şişirin, şişirin, şişirin. Son 30 saniye. Son 30 saniye. Heyecan var mı?
Var var.
Kaçmayın. Olmaz. Olmaz artık. Olur, olur, olur. İkinci geldi. Evet, ikinci gelecek mi bakalım. Kaçtı. Kaçtı. Hemen hemen devam, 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 devam. Son 10 saniye, son 8 saniye. Hemen tamam. 4, 3, 2, 1. Bitti ve ikinciyi de aldı. Alkış.
Buyurun lütfen gitmeyin, kaçmayın. Sizi bir kaçar gibi bir haliniz vardı. Oradan bana böyle yapıyor. Gitmeyin, gitmeyin, olur mu? İsminiz nedir?
Yücel.
Yücel abicim, zor mu geldi yarışma?
Yo, ilk defa yapacağım.
İlk defa yapacaksın.
Evet.
Şöyle bir kendine güvenli göreyim Yücel abi. Sen de orduluymuşsun.
Evet, evet.
Bütün orduya da buradan selamlarımızı gönderelim.
Evet, uzunlara.
Uzunlara gönderiyoruz. Bütün Karadeniz'e selam olsun. Bir dakika, bir dakika. Ha, ha. Siz ne diyorsunuz? Yücel abi yapar mı? Abisi misin? Geçer mi hanımefendiye?
Yok,
Yok, geçemez.
Ama niye baştan yenilgiyi şey yapıyorsunuz? Yücel abi olabilir yahu.
Güven önemli. Güven.
Evet.
Hanımlara saygımız sonsuz.
Tamam ama yarışma halinde.
Yaparsın sen bu işi. Ünye.
Ünye mi? Biz içi.
Hemşeri çıkacaklar, korkarım az sonra. Başladı Yücel abi. Yücel abi başladı dedim, balonu yırttın yahu.
Patlak.
Balonu yırttın. İyi, devam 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 devam. Devam, devam. Şöyle bir gaz verin arkadan.
Devam, devam.
Yücel, Yücel.
Yücel, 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 Yücel.
Bağırın lütfen. Evet, ikinci 45 saniyen var Yücel abi. Sakin ol, hiç heyecanlanma, 45 saniyen var. İkinci geldi ve gitti. Ve gidiyor, bu da mı patlak? Bence patlak değil. Devam devam devam. 35 saniye var Yücel abi. 35 saniye yeter. Yeter Yücel abi. Evet, yavaş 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 bırak. Yavaş biraz daha bastır bastır Yücel abi. Bastır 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 bastır. Bastır dedik, olmadı. Son 17 saniye Yücel abi, bir tane yapmalısın.
Devam et,
Orduya, orduya, orduya bir tane yapmalısın. Orduya bir tane.
Orduya bir tane. Ordu küme düştü. Hadi ordu.
Küme düşemez ordu.
Bastır. Bastır. Ordu bastır.
<laughs> Nursel abla kazandı. Nursel ablaya bir alkış çünkü 3 tane yaptı. Nursel ablaya alkış. Çam sakızı çoban armağanı Nursel ablacığım. Tebrik ediyorum. Hadi hoşçakalın. Programımızın finaline geldik. Lütfen bana deney önerilerinizi, pratik bilgi önerilerinizi ve yarışma önerilerinizi mail olarak ulaştırın. Yeliz'in Günlüğü @tv360.com.tr adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.